Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gündemde ismi çokça anılan Udi Hindi, diğer adlarıyla Kuts-i Bahri ve Kuts-i Hindi olarak bilinen Udi Hindi yağı pekmezli karışımı ve ballı karışımının tarifini vermek istiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Elimde şu an 100 gram udi hindi tozu var. 50 gramıyla udi hindi yağı yapacağım. Diğer 50 gramıyla 25 gramını pekmezli karışım, 25 gramını ballı karışım yapacağım. Şimdi kavanozlara eşit bir şekilde ayıracağım. Ve geriye kalan 50 gramını da yağ için ayrı bir kavanoza alacağım. Udi hindi yağı yapmak için kullandığım yağ sızma zeytinyağı. 50 gram udi hindi tozunu kavanozun içerisine aldıktan sonra üzerine kavanoz dolacak şekilde sızma zeytinyağı ekledim. Ve sonra güzelce çalkalayalım. Bu şekilde 40 gün boyunca güneş gören cam kenarında bekletelim ve günde bir defa çalkalayalım. Diğer iki kavanoza da onların içerisinde de 25 gram 25 gram var. Üzerine 3 yemek kaşığı pekmez, diğerine de 3 yemek kaşığı bal ekledim. Yani 25 gram udi hindi tozuna 3 yemek kaşığı bal, diğer 25 gram udi hindi tozuna ise 3 yemek kaşığı pekmez ekleyelim. Ballı olan karışım biraz daha koyu oldu. Pekmezli olan karışım ise birazcık daha cıvık oldu diğerine nazaran. Ben burada hem ballı yaptım hem pekmezli yaptım. Siz dilerseniz sadece pekmezli veya sadece ballı da yapabilirsiniz. Ya da sadece udi hindi yağını da yapabilirsiniz. Ama ben hepsinin tarifini vermek istedim. Bu aralar piyasada çok fazla rekabet gördüğü için sahte satışlar da yapılıyor. Gerçek udi hindi tozu keskin bir kokusu var. Zencefil kokusuna yakın ve reçinemsidir. Piyasada bu yağ ve macunlar çok pahalı ve üstelik gerçek mi sahte mi olduğunu bilmediğimiz için evde kendimiz yaparsak daha uygun bir maliyete çıkarmış oluruz. Udi hindi yağını sabah bir tatlı kaşığı, akşam bir tatlı kaşığı olarak kullanabilirsiniz. Macununu ise onu da aynı şekilde sabah bir tatlı kaşığı, akşam bir tatlı kaşığı.
İster ballı ister pekmezli yapın. İsterseniz de sadece yağını yapabilirsiniz. Çok kısa bir şekilde faydalarından bahsetmek istiyorum. Vücut direncini güçlendirir, hastalıklardan bedeni korur ve stresi yok eder. Boyun, sırt, bacak hemen hemen vücudun her yerinde ağrıyan yerlere faydası vardır. Safra ve böbrek taşını erittiği söyleniliyor. Kronik astım, bronşit için şifa kaynağıdır. Guatra iyi gelindiği söyleniliyor. Ağrı kesici özelliği vardır ve en önemlisi bağışıklığı güçlendirir. Faydaları saymakla bitmiyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.